Şu an Kozan'da genç ve girişimci bir arkadaşımızın yanındayız. Kozan'da ilk defa faaliyete geçen bir karton bardak imalathanesini kendisi açtı ve Kozan'ımızda ilk olan bu yapılan tesisi de kendisiyle konuşacağız. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ee, benim adım Ahmet Durukan. Ee, Kozan'da Star Halı Yıkama e, adı altında faaliyet göstermekteyiz.
Sizi herkes Star Halı olarak tanır değil mi?
Star Ahmet diyorlar çoğu zaman.
Olsun, logonuz sizin de logo isminiz. Yine bir e, girişim yaptınız ve Kozan'a ilk defa bir e, karton bardak imalathanesi açtınız. E, bu fikir nereden geldi? Öncelikle onu konuşalım.
Vallahi bu fikir e, uzun zamandan beri düşündüğüm bir e, fikirdi. E, neticede araştırmalarım ve e, sonuçta maddiyattan dayanan, dayandığı için ancak bu zamana kısmet oldu. Ve bu vesileyle de en kısa zamanda faaliyete geçmiş durumda. Bu şekilde meydana geldi yani.
Evet, bunu aynı zamanda halı işiyle beraber yapıyorsunuz. Bir zorluğu olmuyor herhalde.
Evet evet halı yıkamamız da aynı zamanda devam etmektedir.
Peki burada yapılan işlem nedir? Biraz anlatır mısınız?
Burada yapılan işlem makinede de gördüğümüz gibi ultrasonik ısıtma sistemiyle, yani yapışkan ve herhangi bir kimyevi madde olmadan, el değmeden bardaklarımız e, ısıtma yöntemiyle teker teker oluşuyor.
Oluşuyor.
Evet.
Peki bunun ham maddelerini nereden buluyorsunuz?
Bunun ham maddeleri genelde Ankara, yani yurt dışı kaynaklı olmak üzere Ankara ve İstanbul'dan temin ediliyor. Sağlık açısından hiçbir şeyi yok. Şu an için zararı yok. Bunların, bu bardak, karton bardakların sağlık açısından şu an için hiçbir zararı yok. Ee, aksine pandemi döneminde daha da rağbet olduğu için vatandaşlarımız artık cam bardak kullanmayı bıraktılar. Bu yüzden e, daha revaçta ve şu an için daha da çok tercih ediliyor zaten.
En çok kullanılan bardak türü şu anda. Hem kullanınca doğaya atılsa bile doğada çabuk bir şekilde kaybolabiliyor değil mi?
Tabii tabii doğa için de zararlı değil. Plastik ve normal cam bardaklardan daha doğada daha çabuk yok oluyor.
Peki bu şu anda bunu siz imal ediyorsunuz. Pazarlama konusunda e, sıkıntılarınız var mı?
Şu an için e, Kozan halkından e, herhangi bir pazarlama konusunda bir sıkıntı yaşamadık. E, Gayet de güzel, olumlu sonuçlar alıyoruz. E, Günden güne de siparişlerimiz çoğalmaya başladı.
Yani şu anda sizi arasalar sipariş alırsınız değil mi?
Her zaman pazar günü dahil her zaman siparişleri olumlu şekilde cevap vermeye çalışıyoruz.
Peki burada imalat olarak kaç saat çalışıyorsunuz?
Şu an imalatımız kısa kısa bir zaman zarfında devam ediyor. Siparişler oldukça süreyi biraz daha uzatacağız.
Evet.
Kaç gündür e, veyahut da kaç aydır çalışıyorsunuz?
Şu an için tam faaliyete girdiğimizin ikinci haftasındayız. En kısa zamanda da daha da iyi olacak.
Evet, sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kozan'a sizin gibi girişimci, yenilikleri getiren arkadaşlar lazım. İnşallah bu sektörü büyütür de organize sanayide daha çaplı çalışırsınız.
Daha büyük inşallah. İnşallah, inşallah daha büyük. Zaten bunu da da kalmayı düşünmüyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü makinelerde ileriki zamanlarda düşünüyoruz inşallah.
Ki Kozanlı'ya da bir istihdam olur değil mi?
Mutlaka, mutlaka. Ee, keşke daha iyi olsa. Dört makinemiz daha olsa da dört kişi daha çalışsa.
Evet.
Evet.
Ki bu da bir istihdam olmuş olacak.
Tabii tabii.
Size başarılar diliyoruz. Peki günde kaç tane yapıyorsunuz?
Günde yaklaşık bir kolide iki bin beş yüz adet olmak üzere on koli şu an tam kapasiteyle çalışıyoruz. Günde on koli.
Bir günde yirmi beş bin tane yapabiliyorsunuz.
yirmi beş bin adet bardak oluyor, evet.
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 Evet, size kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkürler.